Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kilis tavası yapacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Malzemelerimiz hazırsa başlayalım. İlk olarak bir adet domatesimizin kabuğunu soyalım ve küçük küçük parçalar halinde doğrayalım. Arkasından iki adet yeşil biberimizi aynı şekilde doğrayaraktan mikserimizin içine atalım. Daha sonra iki adet soğanımızı ekleyelim ve mikserde çekelim. Yalnız çok çekmenize gerek yok, domatesler zaten çabuk ezilecektir. Daha sonra bir kabın içerisine kıymamızı ekleyelim. Üzerine kuyruk yağımızı ekleyelim. Mikserde çektiğimiz domates, biber ve soğan karışımını da ekliyoruz. Üzerine bir miktar tuz ekleyelim. Bir miktar karabiber. Bir tatlı kaşığı salçanın yarısını ekliyoruz. Ve daha sonra güzelce karmalıyoruz. Karmalama işlemi bittikten sonra patateslerimizi halka halka doğruyoruz ve daha sonra güzelce tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine etlerini parça parça koyalım. Daha sonra eti güzelce tepsimize yayalım. Biraz bastıraraktan yaparsak daha güzel olacaktır. Etimizi güzelce tepsiye yaydıktan sonra servis edecek şekilde güzelce keselim.
Daha sonra önceden dilimlediğimiz biber ve domateslerimizi o böldüğümüz kısımlara tek tek koyalım. Yalnız domatesimizin ters kısmını koyalım ki yüzü yanmasın, kabuğu yansın. Daha sonra bir kasenin içine yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığından geriye kalan salçamızı ekleyelim. Bir miktar tuz, bir miktar karabiber ve daha sonra salça eriyene kadar güzelce karıştıralım. Hazırladığımız sosumuzu tepsiye yaydığımız kıymamızın üzerinde güzelce gezdirelim. Kilis tavamız artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırına atıyoruz. Yaklaşık olaraktan bir saat boyunca pişiriyoruz ve servis etmek için hazırlıyoruz. Ben yanında pirinç pilavı tercih ettim. Siz nasıl sunum yapmak isterseniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun hanımlar.